Bilinç Bahçesi'ne hoş geldin. Bugün seninle bolluk kapılarını açan çok özel bir ritüel paylaşıyor olacağım. Bu ritüeli gerçekten hazır olduğunda yap. Çünkü bolluk istemekten önce alabilmeye gönüllü olmayı ister. Her insan hayatında bollukla karşılaşır ama çok az insan o bolluğu tutabilir. Bugün birlikte zihnindeki bolluk kilidini açacağız. Kapıyı açan cümle. Bu ritüelin sadece iki aracı var. Bir mum ve bir niyet cümlesi. Ama ritüelin gücü araçta değil, senin enerji alanında gerçekleşen dönüşümde. Birinci adım, alevi uyandır. Mum yak, alevi izle, onun kıpırtısında kendi içindeki potansiyeli gör. Alev sana şunu söyler: ben karanlığı yakmam, karanlığın içindeki görünmeyeni ortaya çıkarırım. Bolluk da böyledir. Karanlığı yakmaz. Ama içinde sakladığın korkuları görünür kılar. Onları dönüştürmen için. İkinci adım, kapıyı açan cümleyi söyle. Alevi izlerken içinden sessizce söyle. Bugün bana gelen her şey hakkımla gelir. Bu cümle çok önemlidir. Çünkü zihnin ve bilinçaltın bolluk konusunda en çok şunu merak eder. Ben gerçekten hak ediyor muyum? Sen bugün bu kapıyı açıyorsun, evrensel bolluk enerjisini sana akması için çağırıyorsun. Üçüncü adım, bolluğu fark etme kağıdı. Küçük bir kağıt al. Bugün yaşadığın en küçük bolluk işaretini yaz. Bunlar birinin sana söylediği bir teşekkür, birinin iyi niyeti, bir fırsat haberi, bir kapının açılacağına dair bir his, bir mesaj, bir gülüş, bir destek. Çünkü bolluk önce mikro alanlarda kendini gösterir. Sen mikro olanı görmeyi öğrenince makro olan sana doğru koşarak gelir. Kağıdı katla, cüzdanına, çantana veya yastığının altına koy. Bu evrene verdiğin imzadır. Ben almayı kabul ediyorum. Dördüncü adım, enerji kapanışı. Ritüelin sonunda mumun alevine son bir kez bak ve şöyle söyle. Açılan kapılar kapanmaz. Bu cümle ritüelin mühür cümlesidir. Enerjiyi sabitler, akışı korur.
Ritüelin enerjik mantığı, bu ritüel neden çalışır? Çünkü bolluğun özü şudur: ben değerliyim ve geleni tutabilirim. Birçok insan bolluğu ister ama içten içe bana gelmez der. Bu ritüel o iç sesi dönüştürür. Kanıt toplarsın, almayı kabul edersin, inanç alanlarını genişletirsin, bilinçaltın yeni bir gerçeklik oluşturur. Bir süre sonra evren şöyle der: bu insan almaya hazır ve gerçekten de kapılar açılır. Bu ritüeli ne zaman yaptığını, hislerini, bugün aldığın en küçük bolluk işaretini yorumlara yaz. Bil ki her yorum bir niyet açılımıdır. Kolektif enerjiyle birleşir. Ne kadar çok insan yazarsa alan o kadar büyür. Bugün bu bahçede bolluğun aslında dışarıdan değil, içeriden açılan bir kapı olduğunu hatırladık. Sen talep ettiğin için değil, hazır olduğun için bolluk sana gelir. Alevi söndürmeden önce kendine şunu söyle: ben hayatın bana verdiğini anlamaya hazırım. Bu ritüeli dilediğin gün, dilediğin saatte, enerjinin düştüğünü hissettiğinde tekrar yapabilirsin. Şimdi nazikçe nefes al, ışığı içine çek ve hatırla, bolluk bir hediye değil, bir frekanstır. Bugün o frekansa dokundun. Sevgiyle kal.